Ya ne oluyor? Ben hiçbir şey anlamıyorum Semih Bey. Abimle ne konuştunuz? Bir dakika. Size anlattıklarımı söylediniz mi yoksa?
Evet. Yani abi kardeş olduğunuzu bildiğimi söyledim.
Ben sizden rica etmiştim. Bu aramızda hani sırdı?
Yine sır. Yani emin olun ben kimseye söylemeyeceğim. Kızdınız mı? Lütfen kızmayın. Abinizden bize bir şans vermesini istemek zorundaydım.
Anlamadım.
Yani abiniz bize bir şans vermeli. Yani bizim ilişkimize. Yani aramızda ciddi bir ilişki başlayacaksa abiniz buna müsaade etmek durumunda. Yani ben öyle deneyimledim. Betül Hanım, şimdi burası çok böyle romantik de bir yerde değil aslında. Çıktık yürüyerek geldik. Buraya oturduk, çay falan söyledik. Benim size söylemek istediğim şey var. Bir şey... Betül Hanım, benimle evlenir misiniz? Hemen cevap vermek zorunda değilsin. Yani düşünün. Ben düşündüm. Daha önce de söylemiştim zaten ciddi düşündüğümü. Ben beklerim. Ben beklerim çünkü şeyden eminim. Yani ben sizi seviyorum. Seviyorum Betül Hanım.
<laughs> Ben şu an ben ne diyeceğimi gerçekten bilmiyorum şu an. Bir şey oldum. Biraz karıştım şu anda. Zaten ben abime sormadan böyle bir şey cevap veremem. Ona önce bir sormamız gerekiyor. Öyle.
<laughs>
Evet.